Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel ve muhteşem fotolarını bir araya topladım. Biliyorum kanalımda Can Yaman ve Demet Özdemir fanları oldukça çok ve onların sizler için en yeni muhteşem görüntülerini bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir çiftini bildiğiniz gibi Erkenci Kuş dizisinden birbirlerine çok yakıştırıyoruz. Ve dizi her ne kadar bitmiş olsa da ikili hala çok seviliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Yeni Can Yaman ve Demet Özdemir videoları için kanalımı takibe alın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.